Kayserilerin genelde adetleri aslında geçmiş zamandan beri süregelen adetleri var.
Evet.
Çünkü Kayserilerde bugün isterseniz bir adetimizden dünür gezme adeti var benim önümde. <clears throat> KAYSERİ'DE daha doğrusu Kayseri'nin içerisinde hala bu dünür gezme adeti devam ediyor.
Evet.
Her ne kadar gençler birbiriyle de anlaşmış olsa da dünür gezme adetimiz var ki sizin de Aslan Gayserilim 2 kitabında oğlu olan her ana gördüğü güzel kızları yıllar boyunca oğlu için düşlemiş, gelini gibi tasarlamıştır muhakkak.
Evet. Evet.
Oğlu evlenme hayalleri çok beğendiği ve düşündüğü bir kız varsa oğluna istemeye gider diyorsunuz. Gerisini sizden dinleyelim.
Evet.
Bu adetlerimiz hala devam eden bir dünür gezme adeti.
Şimdi şöyle diyelim. Kısım kısım tabii vardır. Ama bugün bakıyoruz işte okullarda, üniversitede, işte buna benzer yerlerde oğlan kız anlaşıyor, ana baba fonksiyon.
Evet.
Böyle bir ortama girdik.
Ama işte kitapta da bahsetmişsiniz Sayın Çalkaner.
Evet.
İşte davul zurna ile askeri hala gönderiliyor. İşte oğlunu büyütüyor.
Kesinlikle.
İşte delanlı tabiriyle, Kayseri tabiriyle ettiği zaman anne onları bekliyor.
Kesinlikle. Yani şimdi askerliği bitmeye yakın olduğu zaman el alem var ya, mahallemizin el alemi. Ne oldun ki?
Mahallenin insanları.
Ne oldun ki bir şey bulabildin oğlana? Anam eteğini biline çal, oğlan gelmesine az kaldı diye çevreden baskı altına alırlar oğlan anasını. O da tabii mahallede gezerken eskiden mahalle kapıları süpürülürdü.
Evet.
İstanbul süpürgesiyle. Hangi kapı daha temiz, kapı eşiği temiz, orada bir kız olduğu muhakkak hesabı güdülerek o eve dünür gidilip kıza bakma. Ya da özellikle gelin hamamı olurdu. Gelin olanın eşini, dostunu, akrabasını çağırdığı bir hamam olur.
Çağırdığı.
Oraya davetli giden oğlan anası da hamamda kızlara, oğlu için kızlara bakar. Böyle adetler vardı. Geldiği zaman beğendiği biri olduğu zaman ki mahallenin ilalemi yine durmaz. İşte oğlan geldi, kız bulundu. Ondan sonra evlendikten sonra yine el alem durmaz. Şey mi oldu mu? Çocuk var mı? İşte doğdu mu? Oğlan mı? Kız mı? Bu böyle sürer gider. Çok güzel adet ve geleneklerimiz var idi. Ama bugün Bu özellikleri terk etmekle biz kültürümüzü, adet ve geleneğimizi ananemizle birlikte bence şimdi anlatmak istediğim bir hadiseden insanlığımızı kaybettik.
Evet.
Bence kaybettik. Anlatmak istediğim nedir? Tenzilenin ala.
Evet.
Çok istek yaptılar. Çok beğeniyorum. İnşallah fazla duygulanıp izleyicilerimizi de yoğun duygulara sokmayız.
Evet. Buyurun.
Tenzilenin ala. Bilindiği gibi Kayseri'de bağcılık kültürü vardır. Bunu da bir konuda işleyebiliriz.
Tabii.
Şimdi mesire yeri dedikleri gibi diğer insanlarımızın, başka şehirlerin Kayseri'de bağ adeti vardır, bağcılığı vardır. Yazlık evleri, efendim, üzüm bağları olur. Şimdi eski adı Eşek Meydanı denilen, şimdi Işık Meydanı.
Işık meydanı oldu.
Onun sebebi de zannediyorum eskiden at, affedersiniz, eşekle bağa gidilirdi. Çünkü vesait yoktu. O tip.
Evet.
Bir tane kamyon olur, herkes ona belli saatte dolar, bağa gider. Orada sadece at arabaları, iki tekerlekli, ona ne diyor? Lastik, iki tekerlekli lastik at arabası, yaylı derlerdi ona. Öyle araba zengin olanlar da var.
Evet.
Şimdi Işık Meydanı diyelim biz artık ona.
Evet.
Işık Meydanı'nda zengin bir adam bağa göçmek istemiyor. O yıl diyor ki ya bir bağvat tutalım. Bağvat, bağın hizmetini görecek. Meyvesini işte oradaki yetişenleri yiyip istifade edecek ama bakımını yapacak. Tamam, gidiyorlar. O mühitte de zenginler oturuyor. Tenzilenin ala diye zengin, örflü bir adam da orada. Şimdi hanımlar kendi aralarında gün koyuyorlar. Oturma oturuyorlar. Oturmalarında pastalar, börekler, işte yağlamalar, kızartmalar, ne bileyim meyveler, böyle çok sayıda ikram var. Bu bağvat görevli olan, başkasının bağına bakan adamın hanımını da Tenzile'nin, Ala'nın eşi diyor ki ayıp ya, şurada gariban kadın, onu da içimize alalım. Olur mu? Olur diyor, davet ediyorlar. Kadın tabii ıkına sıkıla onların içinde bakıyor, oho masraf kol atıyor. İşte dediğim gibi envai çeşit ikramlar var. Kadın diyor ki ya Allah Allah, iyi geldik de Ben çağıracak olsam bunların altından ben nasıl kalkarım acaba? Düşüncesini alsa da diyorlar ki işte falan yere gidiyor gel, falan yere gidiyor gel, böyle dolaşırken sıranın kendisine geldiğini hissettiği an tabii kötü durumda olur. Beyi fark eder. Der ki hanım hayrola? Neyin var ya? Ya yok bir şey. Ya desene neyin varsa söyle. Ya diyor ki Tenzile'nin Ala diye bir adamın eşi burada zengin. Bunlar beni her güne davet etti, götürdüler. Hepsini gezdik. Sıra neydiyse bize geliyor. Ya onlar gelecek olsa ben ne ikram ederim ya?
Evet.
Sıkıntım bu. Hanım sen hiç üzülme. Şu bizim bekmez leğeni var ya ilan. Sen onu hazırla. Götürür onu satarım. Bütün masrafını karşılarım. Leğeni sırtına alıyor, yola çıkıyor. Artık ne denk gelirse binip şehre gelecek. Gele gele karşıdan iki tekerlekli at arabası yaylı geliyor.
Yaylı.
Adam selam, aleyküm selam. Gel arkadaş şehre gidiyor herhalde. Evet. Atla, atlıyor. Hayrola diyor, leğeni mi kalaylatmaya götürüyor? Yok arkadaş ne kalayı diyor ya. Hayırdır? Diyor ki ya bu mühitte Tenzile'nin Ala diye bir kahve avratlı. Efendim bilmem şurasını buradan getirdiğim bir kadın varmış. Ya o bizim hanımı biz burada görevliyiz. Bizim hanımı oradan oraya gezdirmiş arkadaş. Onlar da bütün masrafları yapıyorlarmış. Biz ne olacak diyor. Kadın sıkıntıda ya. Olmaz olsun böyle zenginler ya. Böyleyken böyle arkadaş diyor. Bütün müsriflik bunlarda diyor ya. Fakiri fukarayı düşünen yok. Haklısın arkadaş diyor. Öyle kadının şurasını buradan getireyim kendi de diyor. Şehre geldikleri zaman diyor ki bak aslanım sen bunu satmaya uğraşma ya. Bizim çocuklar götürür satar. Masraf ne gerekiyorsa onu da alır. Akşam da gel birlikte gideriz. Tamam. Adam gidiyor. Bu oğlanlarına diyor ki oğlum şu kabı götürün. Kazancılarda çok güzel bir ustaya kalaylattırın. Gelirken bakkala vuran bir torba un, bir paket torba şeker, bir teneke dağın, tahin, dağın ya tahinliden çıkıyor da işte ya.
Şeker, yağ.
Kalenin içi zepsecilerin yeriydi biliyorsun.
Evet.
Oradan da gereken bütün zepseleri alın, alıyorlar. Akşam adam geliyor, biniyorlar arabaya. Adam bakıyor, bütün masraflar görülmüş. Çok memnun oluyor. Diyor ki herhalde bizim leğen iyi para etti ki çok satıldı. Tamam. Çok şeyler alındı. Para etti zar. Bağlarına vardıkları zaman adam diyor ki kardeşim şu masraflarımız bunlar senin, çocuklar yardım etsin, bağını çeksin. Şu da kalaylı leğenin. O falanladığın adam var ya avradına küfrettiğin, o da ben tenzilenin ala. Aman ha! Hayır. Sen haklısın. Bize öyle bir ders verdin ki bugünden itibaren bu mühitten müsrif kalkacaktır. Diyor ve hanımına bundan sonra eğer misafire bir çaydan başka bir şey korsan gününüzde bunu bütün herkese söyleyeceksin, bu kalkacak diyor. Böyle adamlar vardı. Biz öyle insanların evlatlarıyken ne hale geldik? Bağdan gel, köyden gel, dağdan gel, trilyonluk arabayla gel, yolda bir adam görünce teyba çıktım tıstım tıs, kafanı şu tarafa çevir hale geldik. Oysa adamlar atına eşeğine giderken yolda yayan görse terkine alır. Terki atın eşeğin arkasına.
Evet.
Ya da o adam yükünü alırdı. Babalarımız.
Evet.
Biz ne hale geldik? Durakta bizim mühitimize gidecek bir komşumuzu görsek
Yüzümüzü çeviriyoruz.
vallahi bakmıyor. Bu hale nasıl geldik? Çok üzülüyor.
Bunu çok iyi bir örnek aslında. Tabii bu da bizi izleyen izleyicilerimiz de bununla ilgili artık kendileri bir düşünecek mutlaka.
Evet.
Düşünmeleri gerekir. Dünür gezme adetini okuyayım mı? Siz dünür gezme adetinden devam eder misiniz? Yoksa ben okuyayım mı?
Okuyun.
Kitabınızdan. Evet.
Okuyun tabii.
KAYSERİ'DE DÜNÜR GEZME ÂDETİ, oğlu olan her ana gördüğü güzel kızları yıllar boyunca oğlu için düşlemiş, gelini gibi tasarlamıştır muhakkak. Oğlu evlenme çağına gelene kadar komşudan, akrabadan kızları hayallemiştir. Çok beğendiği ve düşündüğü bir kız varsa oğluna istemeyi kurmuş, Kendinin kaynana olacağı torun tosun sahibi olup murat alacağını hesap etmiştir ve derken oğlu büyümüş, delikanlı olmuş, vatani görev için askere çağrılmıştır. Davul zurna ile askere gönderilir diyoruz. Sahibine verip onun okumasını istiyoruz. Çünkü çok yöresel terimler var orada.
Ya harika bir şey, harika bir şey ve biraz da uzun ama
Ya da direkt anlatabilirsiniz. Buyurun efendim. Evet. Tam başlangıcın şurada kalmıştım.
evet.
Evet, şuradaydı askerlikle ilgili. Çünkü kelimeler.
Gördün oğlana bir şey bulabildin. İlalem dedik ya başlar.
Evet.
Efendim. Böyle giderken git anam git durma. Şöyle koşelerden kızları gözetle inşallah gönlüne göre bulursun. Aman Şerife Hanım öyle görüp gözetmeyle olacak iş değil. Allah esirgeye. Nadir baksan yine de soyunu sopunu bilmek lazım. Öyle değil mi anam? Nadir iki kadın ortaya düştüyse işi ayarladı mı o işi bitmiş bil. Önceden öyleydi. Dolayısıyla Müncübe Hanım bak ne diyeyim, çift önde ben bir kız gördüm. Aklıma şimdi geldi. Nemezgahın yanında sokakta bir çatal kapı var. Harika bir şeyler. Bitti bunlar. Bitti bunlar.
Onlar tabii.
İşte orada bir kız var. Görsen bir kız ki boylu boslu ceran gibi, ağzı yüzü fındık, elma yanaklı, badem gözlü, saçları topuğunu doğuyor. Geçenlerde bir düğünde gördüm. Allah seni inandırsın. Vuruldum. Bir endamı, bir kırıdışı var ki görsen senin oğlanın yanına yakışır ha. İyi de anam kadasını aldım. Sorup soruşturmadan dünür düşünülür mü? Neyin nesi, kimin fesi, hıllı mı, hırsız mı, soylu mu, soysuz mu ne bilek. Benim istediğim helal süt emmiş, güzelliğinden çok güler yüzlü, tatlı dilli, terbiyeli, irgahan, Allah'tan korkan, büyüğünü, küçüğünü bilir. <laughs> Rüya, hayal bu.
Evet. Erken kalkan.
Allah yazdıysa bozsun. Ne diyeyim, geçenlerde bir tane dünür gittik, görsen yüzü güzel dağ armudu. Harika deyimlerde. Bir su istedik, getirişine mimenet yoktu. Bir su tutuşu vardı, görsen oklağa yutmuş gibi. Eğilmesini bilmiyor korkusuz.
Hemen orada şey veriyorlar, yani not veriyorlar.
Kesinlikle. Gittiğime gideceğime pişman oldum. Kartniyi bıraktık. Alacak, olacak anam ne olacaksın? 1000 kıza gideceğin, birini alacaksın. Kim kim neymiş, neredeymiş?
Ben işi komşumuzu Zennure Amem, İltim, bir tane de Korumcem. Bu dördünüz bir ne öğreneceğiniz ana? <laughs> Yazılı çok oldu, harika ya.
Evet.
O neymiş? İlalem kınar Allah esirge. Dördünüz bir ne örüyorsunuz bir dünürde diyor. Peki ne karar koydunuz? Vardık kızın kapısına dayandık. Kapıyı kız açtı. Misafir alır mısın deyince kız dünür olduğumuzu anladığıyla içeri kaçtığı bir oldu. Sesimize kızın anası çıktı. Buyurun, buyurun diye güler yüzle bizi içeri aldı. İçeri girdik, evin içi ha bir görsen selli sepli, döşengili, halı yastıklarından tut da inne oyalarına varana kadar her yer şam şam şakıyor. Bir de babaanneler var ki görsen pak temiz giyimli, kuşamlı, ağzı dualı bir melake. İçimiz kaynadı. Bir de şehrin illisiymiş. Babalarının kazancılarda çukanı, Gediris'te bağları varmış
Evet. Oğlanın neyi var acaba?
diye. Oğlan erkek her şeyden önce.
Evet, yani en azından oğlan herhalde daha önce böyle yeni sanayide dükkanları istenirdi veyahut da ne bileyim aracı olsun isten.
İlla ki 60'lı yılların isteklerini bilirsin.
Evet. Değil mi? Evet.
Bu bayağı uzun.
Evet. Kısa yani şöyle diyorum.
Bence aktaralım şöyle.
Tabii.
12'ye ulaşan kitaplarımızın bu kadar Kayseri kültürü içeren kitap olmasına karşı, bu kadar Kayseri sevdalısı olmama karşı, Kayseri merkez kültürünü bu denli işlemiş olmama rağmen bir şeyi halkımızın bilmesini istiyorum.
Evet. Evet.
İzninizle Abdullah Gül'ümüzün, Cumhurbaşkanlığı falan tamam, Abdullah Gül'ümüzün eşi Hayrünnisa Hanımefendi bu kitaplarımdan istedi.
Evet.
Verdiğimiz zaman bu kitapların özellikle de Kayseri ağzı yapısının bitmek olduğunu, gençlerimize bitmek üzere olduğunu bilip bir küçük notla belirttim.
Evet.
Bu kitaplar çoğaltılıp okullara dağılsa arzumu ilettiğim zaman kabul etti ve sayın valimize, valiliğimize havale etti. Valiliğimiz ödenekleri olmadığını beyan ederek Sayın İsmet Toymuş, kültür müdürümüze havale ettiler. Severiz kendisini, Allah razı olsun.
Evet.
O beni arayarak, Recep abi, biliyorum ki bizim ödeneğimiz, bunu basacak halimiz olmaz. Ama seni seviyoruz. Kültür Bakanlığı'na yazalım. Hay hay. Memnun oluruz. Kültür Bakanlığı'na yazıldı. 15 gün sonra gelen yazda böyle kültür insanlarının her şehirde olmasını ve böyle kitapların çok çok basılıp dağılmasını arzu ederiz. Mükemmel. Ama bu yılın ödeneği bitmiştir diyerek
Havaleden gelen cevap. O zaman sizin dilekçe de havale geçirdi o zaman.
aynı. Oradan tekrar valiliğimize gelir. Ben vardım Orhan Düzgün beyefendiye. Hakikaten güler yüzlü, sevdiğimiz bir arkadaş.
Evet.
Yeni tanışıyoruz. Dedik ki Sayın Valim, benim eser havale geçirdi. Nasıl oluyor? O ona havale, o ona havale, o ona havale, altı üstü 5-6 milyarlık bir kitap.
Evet.
Ya devletin gücü gitmedi ve makamların adresi değiştirelim. Belediyemize havale edelim. Çünkü onlar kültürel kitaplar basıyor dedik. Ya biz de Kayseriliyiz, onlar da Kayserili dedik. Tamam, hay hay gönderildi ve orada kaldı. Havale geçirdik. Havale edenlere, takılı kalanlara, bunu bildiği halde basmayanların hepsine teşekkür ediyorum. Allah kendilerinden razı olsun.
Siz de Allah'a havale ediyorsunuz o zaman. Öyle diyeyim.
Vallahi
Evet. Efendim Aslan Kayserili'min elinde, daha doğrusu şimdiye kadar ne kitaplar bastık. Aslında birazcık da onlara değinelim. Aslan Kayserilim 4 var, 3 var, 2 var herhalde. Buyurun.
estağfurullah. 4x4. Ya bu ne demek? Cip mi bu? 4 tekeri mi? Dedim ki kardeşim nasıl anlarsan? 4 basar mı dersin? Bana göre şu. Aslan Kayserilim 1, 2, 3, 4 olunca ilaveten 4. baskısına da çok baskılar yaptı da bu 5.
4 çarpı 4.
baskı, o işte 3. baskı falan.
Elinde olan kitaplar bunlar.
Burada reklam yapmıyoruz ha.
Evet, elimizde olan kitaplar onlar.
Çok rica ederim. Yani kitabımı alın falan zaten bulamazsın.
Yok. Kitap yok.
Ben varım kitap yerine. Şimdi bunu basarken 4 kitabı birleştirdiğim için 4 Aslan Gayserilim 4, 4 çarpı 4 dedim.
4 kitabı birleştirdiniz.
Şimdi bunu buradan esinlenenler oldu. 4 basar, 4 çeker, 4 tekeri bir ne sayarsanız dedik. Burada kişisel gelişimci bir arkadaşımız üniversitemizdeki bir programa katıldığı zaman bu kitabı kendisine hediye ettik. Dedim ki bana bak, bunun içindeki fıkraları eğer sen etleyecek olursan anlatıyor çok çok. Eğer adımı geçmezsen vallahi ayıp olur. O oraları geçmemiş. Kişisel gelişim 4x4'ü almış abi. Kitabı var şimdi.
Evet.
Kişisel gelişim 4x4. Etki yaptı. Sabah gördüm. 4x4 aslan şeyi kullanmış. Bir spor.
Evet.
Galatasaray. Aslan 4x4 demiş. Vallahi fikir babası benim. Kim paylaşsa paylaşsın.